Hamıya yenidən salamlar dostlar. Mən axşam bu günlərlə ilə yeni bir hassasiyyət videosu ilə qarşınızdayam dostlar. Yəni bu günlərinde hassasiyyətimi göstərəcəm. Yəni bunu hassasiyyətimi videonun ən axırında göstərəcəm. Yəni necə eləməli lazımdır. Ən əvvəllər hamı bildik kimi bu vurmağı yəni yuxarı eləməli lazımdır dostlar. Bu yuxarı belə. İndi bir də silah alım göstərim. Yəni lüboy bir silah ola. Yəni belə gəlib bir dəmədə eləməyə yazmır. Lap yuxarı. İndi mən bərdiş olmuşam yuxarı eləməyə. Yani dostlar bir, e, videomuza geçmeden ve kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın dostlar. Hamza seviyorum Ve dostlar şimdi e, biraz hodum vereceğim şimdi. Niye vurdum hiç özüm bilmiyorum. Bel dostlar geldi you kontrolünde bu. Aa ne sonunca... da biraz izliyorcak ya. Niye, Niye soruşun kızım? bilmedim? Niye sorsanız yani dostlar ee... bakmayanlar çok olur yani videoya ona göre yani biraz çok öleceğim bu, buna e, çünkü hassasiyeti görmeyi isteyenler yani, olayda var da görsünüz, yani böyle hassasiyet kim istemez yani görsünüz, zaten ben çok böyle kafalı atıram ay, ay. niye Ateş etme. ne oldu? Yani görürsünüz böyle güzel normal kafa gibi yani. Oh. Ben gitmeli. Sözümü geri götürüm yani dedi. Ya ah, şimdi onu da öldürdü ama istek atım. Ana! Ana! Allah! Kuyutu vurdu dostlar. <gülüyor> <gülüyor> Allah bir Covid-19 öldürdüm ya. Ee, niye öldürdüm ben ne 19 neydi oynadım ya. Sar MP'lik. DS diyecektim. Kış niye? Niye öldürüyorum ben niye? Allah! Allah. <laughs> niye öldürüyor Allah bu mermin? Ay tamam. Ne oldu yani bu büyütme istiyorum. Nasıl hassasiyet gibi Niye kafa yiyorum ola? Ay da niye arkamdan geçiyorsunuz? Aa. Bunun pompa olmamı süper kafa gider bunun. Ha bu ce vurmuştum gerek atıldı. Bunu boydu. Hahaha. Oh, nice. Hay ay ay. ay. O ne güzel ayağımdan gelip geçiriyor o. Ne adam da bu. Ha. niye geldi? Apşara geldi. Bak kafa atabilmiyorum ben niye? Niye gözlüğün dostlar geldim. Ben dostlar yani şimdi evvelki hassasiyetim serf idi. Yani o görenler de sevinmesin ki yani. Çarşıda hassasiyeti girdi yani. Sərf hassasiyeti idi dostları. <laughs> Ah Allah şükür. Sərf idi. Axıracan video izləyin deyə belə başlamışam. Görsün yenə yani, yaxşı Adam bomba nə Allah haqqını deməyim mən. Bu çatardım papa. Ha, ha, Ay ta niyo niyo bir mama. Hadi bir anne. Oy dostlar bu kafaya bir tane like alarım da sizden dostlar. Yani bu kafaya yani dostlar. Bu kafaya da şeytan başı uçur ha. Ben ne dedim ba? Serf hassasiyet demiştim. Şeytan Kafası uçtu ya dostlar. Yani gördünüz de. Bu şerefine dostlar. Yani Allah Allah. Al, al. Ha fəxin bunu. Ne O nə kafaydı da la. bu canlı. Çatıb bir nəfər olmalıdı. Niyə olmadı o? Düz düz arxamdan qırıb. Bir şey kimi Gelsin bakayım. Yani özümüz de görsünüz. Yani dostlar bir yaxla. Hiç oynadın mı? Ay. Seni doğuşan yesin. İnternet gitti İnşallah uzuyorlar. Aa bak atmışım bunu. Ya. Yani dostlar internetin getdi. Heee. İnternet. Mi gitti. <laughs> bu video hiç baksızdan bildim yani dostlar gözlüğün ki deyil dostlar video sonlandırmağı ıı, istedim indi burada Yani bir daha size program diyeceğim indi İstediğiniz mahnılar istediğiniz yerden indi bu pro programdan Lüboy mahnı yani yükleyebilirsiniz dostlar Adı ıı, görsünüz ekranda Zuzu son son and music effect Ona gelirsiniz istediğiniz mesela can, bas istiyorsunuz Ararsınız şimdi buradan Görsünüzsünüz indi basdılar hamısı gəldi. Basırsınız üstünə oynat var burada. Yəni burada Mahnoq yerə oynayan dostlar. Mahnoq oxuyur. oxuyur. Daşa bilmədim niyə. Bəli dostlar, indi burada Mahnoq oxuyur. E, sonra dostlar üstünə basırsınız MP3 indir. Evə tə basırsınız dostlar. Yəni görürsünüz, endirilir. Yəni görürsünüz burada ekranı tərpətirəm. Bəhəldostlar kanalıma bunu like atmayı unutmayın dostlar. Hamınızı sevirəm. E, bu arada hassasiyetmə e, göstərəcəm indi sizdə 5 dəqiqə gözləyin. Bəli dostlar davam edirik. Hassasiyetmə dəyən dostlar indi birinci kontrollerə girib hamsını e, buradan bu belə görürsünüz indi hamsını. indi video dayandırıp baxa da bilərsiniz. Ən yaxşı yerə keçdiyik. E, bura hamsı kapa. Bir də nə bura başlayın həz. Sonra hassasiyeti, ham su yüz. Karma bir dəqiqə. Ham su yüz, yani genel kırmızı nokta 2x dürbün 4x dürbün bir de ki AVM dürbün de yani dostlar 70 hmm. olmalıdır yani attığım kafalarda özünüz gördünüz e, dostlar bu arada indi mənimle oynamak istiyenler yoruma atlayan yazısınlar buradan da mənim idim görsünüz oxuyuramda 1859 677 863 dostaydım eşitməyənlər üçün bir də oxuyum 1859 677 78 63 yəni belədir idim görürsünüz qərəgəm də platinumdur yəni görməyənlər üçün deyim dostlar yəni sağ olun salamət qalın